Merhaba arkadaşlar, Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bilgi Sarmal TYT branş denemesinin çözümüne devam ediyoruz. 18. denemedeyiz. Aşağıdaki şekilde bazı organik bileşik çeşitleri gösterilmiştir. Buna göre ATP ve RNA için hangileri ortaktır? Arkadaşlar ATP'nin yapısına bir bakalım. ATP'nin yapısında ne var arkadaşlar? Adenin bazı var. Adenin bazı burası. Burada arkadaşlar ne var? Riboz şekeri var. Riboz şekeri. Buna zaten ne diyoruz? Adenozin diyoruz bu ikisine. Sonra buna ne ekliyoruz? Bakın bir tane fosfat, adenozin monofosfat. Sonra bir fosfat daha ekliyoruz. Adenozin difosfat. Bir tane daha eklendiği zaman ne oluyor zaten? Adenozin trifosfat oluyor. Bakın şunlar yüksek enerjili fosfat bağları. Yüksek enerjili fosfat bağları bunlar. Şu bağ arkadaşlar nedir? Ester bağı bakın. Ester bağı. Şuradaki bağ da nedir? Glikozit bağıdır. Bu ise arkadaşlar nedir? Şuradaki RNA molekülü. Bakın RNA zinciri bu. Bakın şunların her biri bir nükleotit. Bakın bu bir nükleotit. Nesi var? Fosfatı var, şekeri var, riboz şekeri var ve bazı var. Bu da aynı şekilde arkadaşlar bakın nedir? Bir nükleotit ve bakın bu nükleotit birbirine neyle bağlı? Bunlar da fosfodiester bağlarıdır. Fosfodiester bağları bunlar. Şunlar. Şuradaki bağ arkadaşlar glikozit bağı. Bu da nedir? Ester bağıdır. Şimdi bize ne diyor? Riboz şekeri bulundur. Bakın riboz şekeri zaten ortak. Hem ATP'de hem de RNA'da. Yüksek enerjili fosfat bağı arkadaşlar ATP'de olur ama arkadaşlar RNA'da yüksek enerjili fosfat bağından bahsedemeyiz. Fosfat bulundurma zaten bakın ortak diyebiliriz. Cevabımız ne oldu? 1 ve 3 oldu. İkinci soru arkadaşlar hücre organelleriyle ilgili. Hüseyin cep telefonundaki uygulama ile oynadığı bilgi yarışması oyununda aşağıdaki soruyla karşılaşmıştır. Hüseyin ile rakibinin verdiği cevaplar doğrudur ve cevap verme sırası Hüseyin'dedir diyor. Ne sormuş? Ökaryot hücrelerde tek katlı zarla çevrili organeller hangileridir? Bir bakalım arkadaşlar. Hücrede arkadaşlar bakın mitokondri ve kloroplast organel olarak bir de arkadaşlar çekirdek bakın. Çekirdek nedir bunlar? Çift katlı zarla çevrilidirler. Çift katlı zarla çevrilidir. Bunun dışında arkadaşlar sentrozom ve ribozom. Bunlar nedir? Bunlar zarsız organellerdir. Geri kalanlar zaten nedir arkadaşlar? Tek zarlıdır. İşte Golgi'ymiş, ER'ymiş, lizozommuş, kofulmuş, peroksizommuş filan bunlar arkadaşlar tek zarlıdır. Bu da arkadaşlar neyi soruyor bize? Tek zarlı. Golgi tek zarlıdır. Mitokondri çift zarlıdır. ER tek zarlıdır. Sentrozom zaten zarsızdır. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? 1 ve 3 oldu.
Aşağıdaki Venn şemasında bitki, mantar ve bakteri alemleri karşılaştırılmış diyor. Buna göre numaralı bölgelere gelmesi gereken özelliklerle ilgili diyor hangisi doğrudur? Bakalım çok hücreli olmak. Arkadaşlar çok hücreli kimlerdir? Mantarların büyük bölümü çok hücrelidir ve bitkiler çok hücrelidir. Bakteriler ise arkadaşlar nedir bunlar? Tek hücreli. Bunlar tek ya da çok hücrelidir. Çok hücreli, büyük bölümü çok hücreli. Bitkilerin zaten tamam arkadaşlar nedir? Çok hücrelidir. Bir demiş arkadaşlar sadece bitkilere ait bir özellik değil. Değil mi? Mantarda da bulunabildiği için bunun 2 olması gerekir idi. Bu yanlış oldu. Ökaryot hücre yapısına sahip olmak. Bakteri arkadaşlar nedir? Prokaryotturlar. Prokaryot. Ama mantarlar ökaryotturlar ve aynı zamanda bitkiler de nedir? Ökaryottur. Dolayısıyla arkadaşlar bitki ve mantarlar nedir? Ökaryotturlar. Bu doğru. Glikojen sentezi yapmak. Arkadaşlar mantarlar glikojen depoluyorlar. Glikojen depolarlar. Bakteriler de glikojen depolarlar. Ama bitkiler arkadaşlar ne depoluyor? Nişasta depoluyorlar. Depo maddesi olarak. Dolayısıyla arkadaşlar mantar ve bakteriler de ortak olması gerekir. Bu da yanlış oldu. Ototrof beslenen türleri bulundurmak. Arkadaşlar bakterilerin fotosentez ve kemosentez yani fotoototrof ve kemototrof türleri var. Mantarlar heterotroftur tamamı. Heterotrof. Bunlar da ototrof da olabilir. Heterotrof da olabilir. Bitkiler nedir arkadaşlar? Ototrofturlar. Ototrof türler bitkilerde ve bakterilerde bulunabilir. Dolayısıyla bu da yanlış oldu. Hücre duvarı bulundurmak. Arkadaşlar hücre duvarı hem bakterilerde hem mantarlarda hem de bitkilerde bulunabileceği için bunun da arkadaşlar 4 olması gerekir. Bu da yanlış oldu. Aşağıdaki fotoğrafta görülen gözyaşı bitkisi yaprağının kenarındaki tomurcuklar sayesinde vejetatif, eşeysiz bakın, çoğalabilmektedir diyor. Buna göre aynı bitkiden elde edilen tomurcuklarla üretilen farklı gözyaşı bitkilerinde, yani aynı bitkiden biz vejetatif üremeyle diyelim ki A bitkisini elde etmişiz. Aynı şekilde bundan vejetatif üremeyle B bitkisini elde etmişiz. Bunlar arkadaşlar eşeysiz üremeyle tabii oluştukları için A ve B bitkisinin genetik yapıları birbirinin aynısıdır. Diyor ki bize hangileri kesinlikle aynıdır bu iki bitkide? Yapraklarındaki kloroplast sayısı. Arkadaşlar organel sayıları zaten değişebilir. Yani diyelim ki mitoz sonucu oluşan iki hücrede de arkadaşlar ne yapabilir? Organel sayıları farklı olabilir. Sitoplazma miktarları farklı olabilir. Ama kalıtsal özellikleri nedir bunların? Aynıdır. Çünkü burada ne vardır? Mitoz bölünme vardır. Dolayısıyla organel sayıları farklı olabilir. Ama kökündeki, yaprağındaki, bakın bunlar vücut hücreleri zaten. DNA'lar nedir arkadaşlar? Aynıdır. Kromozom sayıları da aynıdır diyoruz. Cevabımız Denizli olacak.
Beşinci soru arkadaşlar bir ekoloji sorusu. Aşağıdaki grafikte bir gölde mevsimlere bağlı bazı etkenlerin değişimi gösterilmiş. Grafikteki değerlere göre hangileri doğru olabilir? Oğlum bırak da video çekelim ya. Işığın artışına bağlı sıcaklık artışı görülebilir. Bakalım arkadaşlar ışık nerede? Burada. Işık arttıkça bakın ve azaldıkça sıcaklığa bakalım. Evet bakın bu da artıyor onunla beraber azalıyor. Bunu söyleyebiliriz. İlkbahar ve sonbaharda fitoplankton sayısı artar diyor. İlkbahar ve sonbahara bakalım arkadaşlar. Fitoplankton sayısı ne yapmış? Artmış bakın değil mi? En fazla zaten olduğu yerler buralar. Bunu da söyledik. Besin miktarı ilkbahar mevsiminde düşüş gösterebilir. Bakalım besin arkadaşlar ilkbaharda evet ne yapıyor? Azalıyor. Cevabımız ne oldu? Edirne oldu. Aşağıdaki soy ağacında belli bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiş diyor. Buna göre bu özelliğin kalıtımı hangileri gerçekleşebilir? Arkadaşlar otozomal çekinikte ne yapıyorduk? Bakın küçük a küçük a'lar neydi? Hastaydı değil mi? Hasta bireyler. Büyük A büyük A ve büyük A küçük a'lar neydi? Sağlamdı. Bunlar sağlam oluyor idi. O zaman hastaları biz küçük a küçük a yazarsak değil mi şöyle? Şunlar nedir taralı olmayanlar? Ya büyük A büyük A ya büyük A küçük A'dır bunlar. Dolayısıyla arkadaşlar bakın şuna bakarak bunun heterozigot olduğu söylenebilir bunların. Buna bakarak da arkadaşlar bunun heterozigot olduğu söylenebilir. Otozomal çekinik taşınıyor bakın uymayan yeri yok. Otozomal baskında ise arkadaşlar tam tersi oluyordu. Büyük A büyük A büyük A küçük A'lar ne oluyordu? Bunlar hasta oluyordu değil mi? Küçük A küçük A'lar sağlam oluyordu. Yani baskın gen hastalık geni olduğu için baskın geni taşıyanlar bu sefer hasta oluyorlardı. Dolayısıyla sağlamlara biz ne yazacağız? Küçük A küçük A yazacağız. Şeyler ise taralı olanlar ise büyük A büyük A ya da büyük A küçük A olacaklar. Bakın şurasının olmadığını görebilirsiniz. Anne baba küçük A küçük A ise burada arkadaşlar yavru birey baskın geni taşıyamaz yani. Dolayısıyla otozomal baskın taşınamaz. Otozomal eş baskın diyor. Arkadaşlar burada eş baskın özellik MN'yi deneyebilirsiniz. Bakın neydi MN olayı? M grubu olanlar iki tane M geni taşıyordu. MN grubu olanlar M ve N genlerini taşıyordu. N grubu olanlar iki tane N geni taşıyordu değil mi? M ve N eş baskındı ve alyuvarda bulunan bir antijenin ismi idi. Bakalım taralı bireyler MN olabiliyor mu? Yazalım bir MN. Buna da MN yazdık. MN yazdık. Diğer arkadaşlar bakın bunlar MM ve NN olabilir değil mi? Aynı şekilde mesela burası MM olabilir mi? Olabiliyor bakın. Buradan bakın MN oluşur. Evet. MM de oluşuyor. Evet. Burada arkadaşlar MN oluşabiliyor. Dolayısıyla otozomal eş baskın olduğu söylenebilir. X'e bağlı çekinikte renk körlüğünü deneyin. Bakın renk körü bir kız. Babası ne olamaz arkadaşlar? Sağlam olamaz değil mi? Bakın şurası uymuyor. Annesi taşıyıcı olabilir. Buradan bu geni alabilir ama babada da bu genin arkadaşlar bulunması gerekir. Dolayısıyla X'e bağlı çekinik yani renk körlüğünü denedik. Taşınamaz diyebiliriz. Cevabımız Denizli olacak. Arkadaşlar videoları beğenip yorum yazmayı unutmayalım. Abone değilseniz de abone olun.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.